Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugün farklı bir işlem anlatacağım size. Bugünkü işlemimiz ailelerin bir araya gelip kendileriyle ve eşleriyle yakınlıklarını sağlamak işlemi. Bu işlemi yaptırmak için beni arayabilirsiniz. Bu işlemi yaptığımızda aileleri bir araya getirebiliriz. Sevenleri bir araya getirebiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ertuğrul Hoca. Her daim size yardımcı olacağımı bilin isterim. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, yıldızımız düşükse yıldızımızı yükseltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle yıldız hakkımızı yükseltip ailevi haklarımızı yerine getirebiliriz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere yapacağım işlem, haklarınızı kontrol edip, düzeltip, hiçbir sıkıntı yaşamadan normal bir şekilde yaşamanızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlem üzerinizdeki korkuları, zevali hakları hepsini yok edip hayatınızı normale çevirecektir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetimizi ettikten sonra gerekli olan işlemlerinizde yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun.